Hepimiz günlük hayatımızda demir ve bakır gibi metalleri sık sık kullanıyoruz. Bu saf metaller ekranda gördüğünüz kayalardan elde edilir. Bu videoda saf metallerin bu kayalardan nasıl elde edildiğini öğreneceğiz. Bunu size anlatmak istememin nedeni bu saf metallerin günlük hayatımızda büyük öneme sahip olması. Ancak bu saf metaller doğada serbest şekilde bulunmuyor. Demek istediğim kocaman bir demir kayası bulmak imkansız. Demir bu kayaların içinde demir oksit, bakırsa bakır sülfit olarak bulunur. O yüzden de bakır ve demirin saf hallerinin bu kayalardan bir şekilde elde edilmesi gerekir. Bu durumda karşımıza çıkan ilk sorun metallerin doğada genellikle bileşikler içinde bulunmalarıdır. Burada genellikle ifadesini kullanmamın sebebi altın, gümüş ve platin gibi metallerin serbest halde bulunabilmesi. Yani doğada altın oksit ya da altın sülfit yerine saf altın bulmak mümkündür. Bundan birazdan ayrıntılı olarak bahsedeceğim. İkinci olarak bu kayaların içinde yalnızca aradığımız metal bileşiğini değil, bu bileşiğin yanı sıra birçok kirletici unsur da buluruz. Örneğin bu kayanın içinde demir oksit olabilir. Ancak demir oksitin yanı sıra kum, toprak ya da farklı metal bileşiklerini bulmamız da mümkündür. Kirletici unsurlar olarak adlandırdığımız bu diğer maddeleri tabii ki istemiyoruz. İkinci sorun olarak kayaların metal oksitlerin yanı sıra kirletici unsurları içermesini not ediyorum. Bu yüzden de istediğimiz metalden daha yüksek oranda içeren bir kayayı seçmek çok daha mantıklı olacaktır. Böylesi bir durumda metalleri ve kirletici unsurları birbirinden ayırmak için çok daha az zaman ve para harcayabiliriz. İçindeki metal bileşik oranı düşük olan bir kayayı harcayacağımız zamanı ve parayı da göz önünde bulundurarak seçmek mantıklı olmayabilir. O halde neymiş? Metaller doğada genellikle metal bileşikleri olarak bulunurlarmış. İşte bu kayalar mineral olarak adlandırılır. Ancak metal çıkarma işleminin karlı olması yalnızca bazı minerallerde geçerlidir. Bu mineraller cevher olarak adlandırılır. Örnek vermek gerekirse evinizin yakınındaki bir kayanın içinde demir oksit bileşikleri bulunabilir. Bu kaya mineral olarak sınıflandırılır. Ancak madenciliğini kâr edilebilir bir şekilde yapamıyorsanız bu mineral cevher değildir. Peki, elimizde bir cevher olduğunu düşünelim. Bu cevherin içindeki saf metali nasıl çıkaracağız? Sürecin adımlarını ekranda görebilirsiniz. İlk olarak cevher zenginleştirilir. Bu aşamada aslında bir kaya olan cevher parçalara ayrılır. Parçalar içindeki metal bileşikler de kirletici unsurlardan ayrılır.
Metal bileşiklerini bir grup olarak toplayabildiğimiz için cevheri de metal bileşiği yönünden zenginleştirmiş oluruz. Sırada bu metal bileşiklerinin metal oksitlere dönüştürülmesi adımı var. Amacımızın metali en saf haliyle elde etmek olduğunu unutmayın. Bu metal bileşiğinin türlü formları olabilir. Demek istediğim bu bir metal oksit olabilir. Metal karbonat, metal sülfit ya da herhangi başka bir tür olabilir. Metal oksitlerden metal elde etmek çok daha kolay olduğu için genelde metal oksitler tercih edilir. Bu nedenle de bu bileşik metal karbonat ya da metal sülfit ise ilk olarak metal oksite dönüştürülmesi gerekir. İkinci adımda işte tam olarak bu yapılır. Metal oksit dışındaki metal bileşikleri metal oksitlere dönüştürülür. Bundan sonra da metal oksit içindeki metal ayrıştırılır. Bu bileşikteki oksijeni uzaklaştırdığımız ya da ayırdığımız için bu işlem indirgenme olarak adlandırılır. Evet, üçüncü adımın tam adı metalin indirgenmesidir. Yani redüksiyon. Az önce de söylediğim gibi bu adımda metal oksitlerden metal elde edilir. Bu adım sonucu elde ettiğimiz metal henüz saf halinde değildir. Bu yüzden de son aşama olan metalin saf metale rafinasyonu adımı gerçekleştirilir. Bu adımda yapılan metalden en saf halinin elde edilmesidir. Her adımı biraz daha ayrıntılı olarak inceleyelim mi? Birinci adım cevherin zenginleştirilmesiydi. Bu adımdaki amacımız metal bileşiklerini kayaların içinde onlara eşlik eden kirletici unsurlardan ayırmaktır. Cevher küçük parçalara ayrılır ve daha sonra metal bileşiklerinin fiziksel ve kimyasal özelliklerine bağlı olan bazı teknikler yardımıyla da metal bileşikleri kirletici unsurlardan ayrılırlar. Örneğin elimizdeki bir demir cevheri ise cevheri parçaladıktan sonra bileşiklerin demir oksit olduğunu gördüğümüzde bu parçacıkların mıknatıslanma özelliğinden faydalanabiliriz, öyle değil mi? Bu karışıma mıknatıs yaklaştıracak olursak demir bileşiklerinin çok büyük bir kısmı mıknatısa doğru çekilir. Bu şekilde metal bileşiklerini kirletici unsurlardan ayırmış oluruz. Bu bir altın cevheri olsaydı altın parçacıkları kirletici unsurlara göre daha ağır veya daha yoğun olacağı için yerçekimine bağlı ayırma teknikleri yardımıyla daha ağır olan altını hafif olan kirletici unsurlardan ayırabilirdik. Bu adımda ayrılan kirletici unsurlar ekonomik yönden değersiz mineraller anlamında gangue mineralleri olarak adlandırılır. Cevherler işte bu şekilde zenginleştirilir. Zenginleştirme, kirletici unsurların uzaklaştırılarak metal bileşiklerin konsantrasyonunun arttırılması anlamına gelir.
Bundan sonraki videolarda bu adımda elde edilen metal bileşiklerinin nasıl metal oksitlere dönüştürüldüğünü, metal oksitin indirgenerek nasıl metal elde edildiğini ve son olarak da metal rafinasyonu sayesinde metalin en saf halinin nasıl elde edildiğini inceleyeceğiz. Bu videoda öğrendiklerimizin üzerinden geçelim mi? Bu videoda mineraller ve cevherlerin ne olduklarını ve aralarındaki farkı öğrendik. Ek olarak saf metallerin elde edilmesi için cevherin hangi işlemden geçmesi gerektiğini de işledik. Ve cevherin zenginleştirilmesi adı verilen ilk adımı biraz daha detaylı olarak inceledik.